Sevgili izleyicilerimiz, NRW Gündem Gazetesi olarak koronavirüs nedeniyle sahadan uzman ve yetkili kişilerle röportajlarımız devam ediyor. Bugün konumuz da sağlıklı beslenme. Gelsenkirchen'deyiz. Gıda uzmanı ve diyetisyen ve aynı zamanda NRW Gündem Gazetesi köşe yazarı Nesrin Yavuz'la beraberiz. Nesrin Hanım, nasılsınız öncelikle?
İyiyim, merhabalar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Halkımızı bilinçlendirmeye, gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. İlk sorumla başlayacağım müsaadenizle. Şimdi sosyal medyada çok dolaşıyor. Koronavirüsünde şu gıdayı alın, şu ottan faydalanın, şu çayı için, şu sebze meyveyi ihmal etmeyin diye. Bunun gerçekliği nedir acaba?
Maalesef gündem beslenmeyle konuşan çok kişi var. Bu yanlıştır. Hani şunu beslenin, şunu alın diyen çok kişi var. Ama herhangi bir mucize besin yok şu dönem için. Koronavirüsü, Covid-19'u atlatmamız adına herhangi bir besin maddesi veyahut beslenme şekli mevcut değildir. Misal bazı kişiler işte C vitaminini öneriyor, işte şotlar içen var. Bunları teke tek önerilmemektedir. Tabii ki de dikkat etmemiz gereken birkaç madde var ki bağışıklığımız güçlensin ama Covid-19'u yenmek adına herhangi bir gıda mevcut değildir.
Ama bu ismi geçen maddeler sağlığımız için faydalı ve bunları tüketmemizde herhalde sıkıntı yok zannederim.
Kesinlikle şu an Covid-19 bağışıklığı güçlendirmemiz gereken bir hastalık ve virüs olduğu için buna çok dikkat etmemiz lazım. Buna nasıl yapabiliriz mesela? Daha çok işte normalden daha fazla vitamin C, C vitamini tüketmemize tabii ki de önem vermemiz lazım. C vitamini nelerde vardır mesela? Narenciye meyvelerinde, işte turunçgiller oluyor bunlar. Portakal olsun, mandalina olsun, kivi de vardır. İşte biz Türk halkı olarak işte yemeklerimize baharat katmayı severiz. Pul biber tüketebiliriz. Siyah çay tüketimi yerine mesela kuşburnu çayı tüketebiliriz ki kuşburnunun da C vitamini önemli seviyelerde yüksektir. Sebze alımına dikkat edebiliriz. Kara lahana olur, brokoli olur. Bu tip sebze alımı ve meyve alımına dikkat edersek C vitamini güzel bir şekilde kaplamış oluruz gün içerisinde.
O zaman C vitamini ve normal düzenli beslenme, değil mi?
Aynen, yani herhangi bir takviye alınmasına gerek yok. Şu an aslında bir beraberlik içerisinde hareket etmemiz gerekirken maalesef piyasada bir sürü markalar nam salmaya başladı. İşte bu Covid-19'da işte şu maddeyi kullanırsa geçecek gibi böyle bir şey mevcut değil. Covid-19 o takviyeyi alsanız da almasanız da yani bir şekilde sizi bulabilir de bulmayabilir de bu sürece bağlı.
Evet, bir diğer soru, evden çok çıkamıyoruz. Stoklarımızı da yaptık, gıda stoklarımızı da. Bu dönemde kilo problemleri de haliyle fazla olacak. Sağlıklı beslenme için vatandaşlarımıza neler tavsiye edersiniz?
Kesinlikle, yani şu an insanlar hani evde olduğu için sıkıntı olan obezite. Yani bunu önlememiz lazım. Şöyle bir şey var, hani Covid-19 sizi şişmanlatmaz ama hani siz kendinizi evde kalarak şişmanlatabilirsiniz. Bu da nasıl olur mesela? Hareketsizlik daha çok mevcut. İşte stüdyolar kapalı, işte dışarı çıkma Bir gruplaşma olarak çıkılmıyor. Normalde kadınlar işte grupça yürüyüşler yapardı. Bu artık mevcut değil. İşte hani bunu yine de aksatmamak lazım. Beslenmeye gelince insanlar hani virüs vakası başlayınca birden bir alışverişe başladı. Makarnalar, onlar, bunlar bitmeye başladı. Bunlar düşünceli hareketler ama bunun tabii tüketiminde bilinçli yapılması lazım. Evet, makarna, konserve bunlar uzun vadeli kalıyor raflarımızda. Ama yani her gün her gün makarna tüketmek tabii de sağlığımıza her zaman olduğu gibi beslenme açısından dezavantajlıdır. Ne yapmamız lazım? İşte öğünlerimizi güzel planlamamız lazım. Uyku düzenimize göre ayarlamamız lazım. Normalde 3 öğün besleniyorsak hareketli, daha hareketli yaşam tarzımızı şu an uyku düzenimize göre işte 2'ye düşürebiliriz porsiyonlarımızı. İşte sabah saat 8'de daha erken saatte kalkanlar 3 öğün beslenebilir. Geç kalkanlara 2 öğün yeterli olacaktır. Ara öğünlerini işte meyveden yana, sebzeden yana, işte söğüş sebzeler yapabilir. Onların yanına yoğurt, soslar yapabilirler. Bu şekilde değerlendirebilirler. İşte karbonhidrat alımlarını ekmekten yana kullananlar var. İşte hani ekmeği bilinçli tüketmeleri lazım. Tam tahıl ekmekler. Makarna tüketimi, makarna olunacaksa işte tam tahıl ve beyaz makarnaya karıştırılmasını öneririm ben. Ayrıca kuru bakla tüketimde de değinmek istiyorum lif açısından. Önemli olduğu için doygunluk açısından protein alımımıza da dikkat etmemiz lazım. Kahvaltıda özenle misal haşlanmış bir yumurta çok bir yardım sağlayabilir. İşte yanına ekmek tüketimiyle güzel bir yarım tabağı kaplayacak şekilde sebze tüketimiyle güzel bir kahvaltıyla başlanılabilir güne. Veyahut yulaf lapasıyla başlanılabilir. Bu da tekrar lif açısından ve protein açısından güzel bir besin olduğu için güzel bir güne başlamamızı sağlayabilir.
Evet, haşlanmış yumurta dedik. Şimdi izleyicilerimiz her sabah haşlanmış yumurta yerler şimdi. Bu konuda bazen maalesef denge ayarlayamıyoruz. Zannediyorum denge sağlamak lazım.
Kesinlikle. Yani herhangi bir rahatsızlığı yoksa her gün yumurta yemekte bir sakınca yoktur. Tabii ki hani kolesterol olsun, diğer rahatsızlıkları olanlara doktor tavsiyesi üzerine tabii ki de dikkat etmeleri gerekebilir ki bu süreç boyunca kan değerlerimize bir değişiklik olmasın. Yumurtayı neden her gün tüketilmesi? Yumurta en çok protein içeren bir besin olduğu için alımına dikkat etmemiz lazım. Onu her gün illa haşlanmış bir şekilde tüketmemiz gerek değil. Bir gün omlet, bir gün menemen tarzında tüketilmesinde bir sakınca yoktur.
Evet, peki bu dönemde kilo alınması normal mi? Kaç kiloya kadar alınabilir?
Şu kadar şu kadar kilo diyemem. Hani bu insanın kendi dikkat etmesine bağlı. Biraz tabii ki de kilo alınacak. Bu maalesef öyle bir süreç gösteriyor. Şu anki danışanlarımdan aldığım geri dönüşümden de bunu gözlemliyorum. Ama bunu elimizde tutmak bizim elimizde. Yani güzel bir günlük akış sağlandıktan sonra, bir program sağlandıktan sonra, bu programın içerisinde bir hareket katıldıktan sonra, besinler kontrollü bir şekilde alındıktan sonra bunu aslında bir Katabiliriz. Misal şu an birçok insan alışverişe gidince kendini bir tuvalet kağıdı reyonunda buluyor, bir un reyonunda buluyor ve ekmek reyonunda bulunuyor. Ve gidiyorlar sonra ıvır zıvır reyonlarına gidiyorlar. Ivır zıvır tüketimi de arttı şu anda. Ben danışanlarımı ıvır zıvır alımı artarsa evde yapmalarını tavsiye ediyorum. Hamur işleri, işte kek, kurabiye olsun evde yapmalarını daha çok öne sürüyorum ki evde yapılanların içeriğini biliyoruz. İçeriğinin gramajlarını ayarlayabiliyorlar. Çünkü raf ömrü uzatmak için dışarıdan alınan kek kurabiyeler daha fazla içerik içerdiği için bu bize hani dezavantaj sağlar.
Evet. Çocuklar da bizi izliyor, aileli izleyenlerimiz var. Bu dönemde okullar kapalı malum. Çok fazla çocuklar da dışarı çıkamıyorlar. Onlar da ilk defa bu kadar evde kaldılar ve gün boyunca yemek istiyorlar. Abur cubur sizin de bahsettiğiniz gibi tüketmek istiyorlar. Çocuklara ve ailelere neler tavsiye edersiniz bu konuda?
Çocuklarla aileler arası beslenme açısından aslında güzel bir süreç. Çünkü böylelikle çocuklar hani aile ortamında yemek yemek daha çok gerçekleşiyor. İşte aynı sofrada yemek yeniliyor, kahvaltılar beraber ediliyor. Bir hız yok. Çocuklar aslında buna hasret. Yaz tatilinde evde olsalar bile ya anne evde olmuyor ya baba evde olmuyor. Şu an birçok ebeveynler de evde olduğu için yani güzel bir süreç olarak değerlendirilebilir ki bu süreçten sonra evde kalma bittikten sonraki süreçte de bu alışkanlıklar devam edilebilsin. Çocuklarına yapılabilir mesela. Kahvaltılarda da tekrardan bilinçli yaymak adına çocuklara tekrardan, çocuklarda da bilhassa kahvaltıda protein alımı peynir, yumurta gibi besinlerle karşılayabiliriz. Çocuklara tabii ki de şımartmak da çok önemli çünkü canları sıkılıyor. Evde onları oyalamak da çok önemli. Onlarla birlikte mutfağa girilebilir. İşte bir hobi aktivite sağlamak adına kek kurabiye yapılabilir veyahut havalar yavaştan ısınmaya başladı. Evde dondurmalar yapılabilir. Bunun için özel kaplar var. Karışımda yoğurt olsun, kvark olsun ve dondurulmuş meyveleri mikserden geçirerek bunu dondurarak, kaplara doldurarak güzel bir ev dondurması yapabilirler. Bu da çocuklara güzel bir aktivite olur. Ara öğün yapabilirler beraber. Meyve saatleri, sebze saatleri, kuru yemiş tüketebilirler. Böylelikle çocukların da beslenme açısından güzel bir denge sağlamış olabilirler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz başka şeyler var mı bu konu hakkında?
Televizyonda ve sosyal medyada maalesef çok şey yaygın. Herkes çok şey konuşuyor. Benim insanlara tavsiyem, izleyicilerimize tavsiyem, normal beslenme düzeninizden vazgeçmeyin. Yeni şeyler katmaya çalışmayın. Yeni bir takviyeye başvurmanıza gerek yok. Ev ürünü, anne ürünü, anne yemeği, bunlar bize yardımcı olacaktır.
Evet. Siz sağlık sektörü olduğu için açıksınız hala.
Aynen.
Danışanlarınızla yine görüşmeleriniz devam ediyor.
Evet, danışanlarım duruma göre burada mesafeyi koruyarak devam etmekte, online devam etmekte. Ayrıca şu anki Birçok insan işi ya Kurzarbeiter ya da işten çıkarıldığı için ödemelerde de bir değişiklik yaptım. Ben ödemeler şu an sadece Krankenkasse yönergesinde gerçekleşiyor. Ek bir Kosten gerçekleşmemekte.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün gıda uzmanı ve diyetisyen Nesrin Yavuz'la korona döneminde beslenme konusunu konuştuk. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.